Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başlıktan da anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu videoyu like atarsanız anneniz 1000 yıl, babanız da 80 bin yaşıyormuş. O yüzden like atın. Abone olanların da annesi 80 bin yıl, babası 250 yıl yaşıyor. O yüzden hemen like atın. Like atmazsanız tabii ki de bir şey olmaz ama olur olur, şaka yapıyorum. Şimdi Minecraft'a hemen gelelim arkadaşlar. Minecraft. Şimdi evet. Like attıysanız ve abone olduysanız kaldığımız yerden devam edeceğiz. Küçük bir ev yapmıştım sanki. Sanki yani. Sanki diyorum. Sadece sanki diyorum. Tamamdır. O Aa, Angry Birds gelmiş. Angry Birds modu gelmiş. Modu gelmiş. Modu gelmiş. Angry Birds modu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben haritanın adını ne koyayım? Ya başka bir şey mi koyayım ya? Neyse. Tamam. Yazdığım şeyi hemen yapmazsanız <laughs> yapmamış olursunuz. O yüzden atın. Oynaya basıyorum. Allah Allah. Bakalım. Nerede kalmıştık biz? En son koyunları kesmiştim. İnekleri öldürmüştüm. Domuzları katletmiştim. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Şimdi kaynağı. Evet, yüklen. Hemen yüklen. Kesinlikle yüklenmezsen yüklenmemiş olursun. O yüzden de yüklen. Heh, tamam. Evim çok büyük. Kesinlikle, değil mi?
Bir de creeper geliyormuş. Oh canım evim, güzel evim. Şimdi ilk önce seni ben öldürürüm. Yemek. <laughs> Şimdi ben bir yerde demir görmüştüm. <laughs> Şimdi cime. Aa, at var. Ben bir yerde demir görmüştüm. İlk bölümde. Şuradaydı sanırım. Gördünüz değil mi? Taşlar var. Orada değilse hiçbir yerde yoktur. Bir an çok yüksek bir yer zannettim de. Gelmişken bari ben neden balta yapmadım? Ben neden balta yapmadım? Ayçiçeğiyle kırıyorum. Ayçiçeği nasıl solmuyor? Tamamdır. Birazcık tavuk yiyelim. Öldürdüğümüz tavuğu. Oh. Ne? Zehirlendim. Haksızlık. Haksızlık. İstediğim şeyi yapamadım. Haksızlık bu da. Ama dur, içine bir bakayım. Demir falan vardır belki. Yok ya. Aa, su zombisi var. Trident yok değil mi? Yok. Neyse. Elinde mızrak olsaydı öldürecektim.
Sadece tavuk yiyince mi zehirleniyoruz biz? Yoksa bana mı öyle geldi? Oğlum burada değilse. Kömürler var. Tamam, bir kömürleri kazalım. Taş var. Tahta kazmayla kazalım. Zaten işimize yaramayacak. Ya sonunda. Oh, tamam. Ben buraya düşmüştüm değil mi? Yok. Heh. Gece olacak, demir yok. Oh, burada. Bir tane mi? Bir tane. Mükemmel. Heh. 3 tane gördüm orada sanki. Ha, bakırmış onlar. Tamam, artık gidelim bence. Çabuk olmamız lazım bence. Çabuk olmazsak gece olacak. Gece olursa yaratıklar çıkacak. Yaratıklar çıkarsa bizi öldürecek. Öldürürse yatakta doğacağız aslında. Ama eşyalarım gidecek değil mi? Allah'ım. Creeper. Allah'ım. Patla lan. Tamam. Oh. Yemeğim var değil mi? Oh tamam. Yaptık.
Neden koyamıyorum? Oh, tamam koydum. Alalım. Lazım olur lazım. Şimdi bir crafting table açayım ben. Çok karanlık değil mi? İyiyim. Tamammış. Ya. Tamam. Ben kamerayı şuraya koyacağım ya. Oh mis gibi oldu. Şuraya da bir tane. Oh tamam. Şimdi bir pişirelim. Bir de uyuyalım. Yer tasarrufu. Ya.
Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var. Şu anda dinlenemezsiniz.
Varsa var.
Yakınlarda canavarlar var.
Dur sesi kısmadığım için oluyor.
Şu anda dinlenemezsiniz.
He.
Yakın.
Tamam. Şimdi. Oh tamam. Yanın. Tamamdır. Şimdi tane koyalım. Sonra 3 demiri koyalım. Arkadaşlar kazma mı kılıç mı? Kazma mı kılıç mı? Kazma mı kılıç mı? Kazma yaptım. Tamamdır. Yaratık yok değil mi? Yok. Ben sandık yapmak istiyorum ya. Sandık yapalım. Şunları bir koyalım biz değil mi? Ben demir bulmaya gideceğim. O yüzden biraz dur. Tamamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben kılıcı niye almadım? Canavar yok değil mi? Koyun sen gözetle canavarları. Varsa bana haber bildir. Tamamdır. Kılıcımı alabilir miyim? Teşekkürler. Hemencecik. Önüme birisi çıkar. Ah! Koyun öttü. Demek ki canavar geldi. Nerede? Aha orada creeper. Ay ben seni. Mükemmel ya. Bu madene gideceğim. Canım çok az ama. Bir düşüneyim. Neyse. Korkanın çocuğu olmazmış. <gasps> İskelet ölmüş. Tamam. Okunu yayın. Okunu alalım. Şurap. Demir de çıkabilir suda. Hapşuracağım geri kaçıyor ya. <coughs> Çok yaşa. Bu ne be? Neyse. Ama ben buradan niye gelmedim? Oradan blok kayarak zorla çıktım. Dur. Bakalım demir var mı? Demir, demir, demir. Abi bu blok yeni mi eklendi? Yoksa ben mi yanlış? Şu sarılı değişik. Neyse. Demir, demir. Abi bir demir lazım ya. Abi. Koç nasıl duruyor orada? Mükemmel.
Bir suda araştıralım. Su su su. Yok sanırım ya. Zaten çok açım arkadaşlar. Ben aa, evime ben cam yapmadım. Dur, hazır gelmişken kum kazayım. Şurada da var aslında. Hadi bakalım. Camı da ben takalım. Aha, şuradan şey boya çıkıyor değil mi bunlardan? Gel sen gel. Ama boğulacağım. <gasps> Ve öleceğim. Bunlar bana vurmuyor değil mi ya? Ha? Bebek zombi. Geber. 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 Öldü. Ha ha ha. Allah Allah. Babası gelmesin, korktum. Ben nereye kazıyorum? 8 tane yetebilir. Herhalde. Yeter yeter. Buraya gelmişken birazcık da toprak kazayım ben. Oh, mis gibi topraklar. Öleceğim açlıktan. Hayır. Koyun lütfen. Ye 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 ye. Çabuk eve gitmem lazım. Ev neredeydi?
Şurada. Evin yerini unuttum. Gel. Gel buraya. Oğlum sen nasıl ölmüyorsun? Çakal. Ama öldü. Tavuk eti yemeyeceğiz ama. Tavuk eti yersek zehirleniyoruz. Koşamıyorum ya, delirtiyor beni. Yavaşçacık gidiyorum. Ne? Eve git. Hemen hemen. Şurada tavuğu koy. Altına. Yok. İlk önce camı. Cam. Cam lazım. Odun nerede? Ben crafting table niye açıyorum? Çabuk çabuk çabuk. O şey yaparken ben de hazır birazcık yemek toplayayım. Domuz eti yiyeceğiz bugün. Pirzola. Pirzola. Çok kolay öldü. Sizleri kesmiyorum. Şanslısınız, tamam mı? Tamam, şu camları alalım. Etrafa bakmak için. Enderman vardı. Hayır. Ben bir yatayım ya, değil mi?
Oh, tamamdır. Oh, tamam, 3 tane yeter. Ah, oh, tamam. Şimdi şuraya da koyalım. Mükemmel oldu. Örümcek de olabilir tavanda. Tamamdır. Benim tohumum var mı? Tohum diyorum. Ben tohum. Toprağım da var. Tek suyum yok. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.